Özledim desem gelmez misin?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Hasretimi sana nasıl anlatabilirim ki? Sonbaharda dalından düşen yapraklar misali. Sensiz geçen her gün benden bir şeyler eksiliyor desem, yuvasına uçmak için çırpınan kuşlar misali, yüreğim senin yüreğine tutsak desem, yaz günlerinde üşüyorum, hasretin olmuş kış desem.
Özlüyorum ben seni, istiyorum ben seni. Sevgilim dön sevgilim, seviyorum ben seni.